Normal damar nasıl olur diye baktığımız zaman burada sağ tarafa bakıyorum. Şunlar, şu testis, testise gelen damarlar bunlar. Bunlar mı emin miyim? Hemen bir Doppler'le bakıyorum. Doppler'le bakınca atan damarları, atar damarları görüyorum. Evet, burası kordon. Ve burada gerçekten sıkıntı yok diyorum ve sol tarafa alıyorum. Sol tarafa daha alır almaz bambaşka bir yapılar karşımda. Testisin etrafına doğru giden eksternal damarların çok büyük olduğunu görüyorum. Varikosel bu. Bu varsa, böyle büyük damarlar varsa işte içinden kan akımını görüyoruz bazen. Şu anda duruyor kan. Hafif hareket ediyor. Şimdi güzel aktı. Dönen böyle bir varikosel vakası. Hatta bu damarın nerede olduğunu anlıyorum. Mesela bu eksternal damar bu. Şurada esas kordonun içinde internal damar dediğimiz damarlar var. Ameliyattan önce böyle Doppler'le bakarak karşıma ameliyatta ne çıkacağını da anlıyorum. Damarların atışına bakalım.
Araç sahipleri dikkatine. otuz dört Adana Zonguldak yetmiş yedi otuz üç.
Evet, yani
otuz dört Adana yetmiş yedi otuz üç plakalı araç sahibi.
yoğun bir damar şurada kordonda, ıkın bir daha.
Rica olunur.
Evet, çok ciddi bir varikosel olduğunu görüyoruz. Evet, sağla sol arasındaki farkı görüyoruz.